Bakmam. Şimdilik bu kadar.
18 Haziran 2024. Burada çiftçi geldi. Bir dünya salatalığı bıraktı. Durdum, sebebini sordum. Ben emir kuluyum abi. Dök dediler, döktüm dedi. Burası Menderes civarı. Yaklaşık merkeze bir iki kilometrelik bir yer. Motorla oğlumla seyahat ederken, geçerken gördük tesadüfen. Yani adamın da yarası vardır, anlarım ama en azından bir şehir merkezinde bir yere bıraksan bir sürü garip alır. 3 gün öncesinde fırında akşam bayat ekmek almaya gelen bir dünya insan gördüm. Yani pozisyon bu şu anda.